Günaydın canlarım. Yeni yılınız kutlu olsun. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Çok şükür biz de iyiyiz. Ben şimdi babamgile geldim arkadaşlar. Annem yemek hazırlığı yapmış. Günlük her gün yaptığı. Yılbaşı diye bugün bir de fazla fazla yapmış. Hep birlikte bir arada olalım diye. Ama Emir henüz gelmedi. Gelecekmiş ama biraz geç kalacakmış. Annem neler yapmış size tek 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 şimdi bir çekeyim ben de görün. Bakın hele bakın neler yapıyormuş bu. Söylemek istediğin bir şey var mı? Babamın yeleğini de giymiş üstüne de kocaman. <laughs> Üşüdün mü? He? Ayağında niye çorap yok?
Üşüdüm tabii ki. Yarın doğru abi.
Ayağına çorap giysene. Çok güzel olmuş. Bunlara acı attım babam gene.
Vallahi Kerim'le baban sağ ben bilmem okullar.
Tavuğu ditmiş annem. Onu ne yaptın? Çorba mı?
Hı.
Pilav mı?
Çorbayla pilav yap.
Gerçek mi?
He he.
Oo, sen bir tanesin ya.
Oho, oho.
Keşke bir de hamur yapsaydık. Süper olurdu.
Olsun.
Şöyle börekleri kızartmış annem. Salataları da yapmış. Şuraya roka falan da koymuş. Bu köy ekmeği var arkadaşlar. Burada belki biliyorsunuzdur. Şöyle bir masası var annemin üstüne meyvesini ve köy ekmeğini falan koyuyor.
Böyle kocaman.
Gelin biz de kestaneleri çizelim hadi.
Baksana.
Emir almıştı kestaneleri. Aynı kendi gibi tombik tombik. Bıçak alalım hadi.
Makine nerede?
Burada makas var senin.
Makas mı? Ha.
Makine var orada.
Ha burada da o.
Ha, kestane için makine almıştım geçen gün arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Al onu. Bir de bıçak alalım ne olur ne olmaz. Hani bıçaklar nerede?
Şurada.
Ben bulamadım.
Şurada.
Kestaneler hazır. Bunu kenara koyacağız arkadaşlar. Yemekten sonra yeriz büyük bir ihtimalle. Annem börekleri sobanın altına koydu. Ben de kestanenin bir tanesi pişsin diye koydum da daha henüz pişmedi.
Ama tabii okulda seni çok özledim.
Sen ne yapacaksın? Soframız hazır arkadaşlar. Size soframızı keseyim. Köy tavuğu kesmiş annem. Köy tavuğuyla pilavdır, çorbadır bir şeyler yapmış. Şimdi size göstereyim soframızı. Bakın. Pilavı babam yapmış. Bulgur pilavı. <laughs> Tavuklu çorbamızı da yapmışlar. Şöyle içini göstereyim.
Yanaş gel.
Bol tavuklu.
Yürü.
Köy tavuğu olunca bir daha farklı oluyor.
Sen sigarayı ben buyurun.
Kerim de su dağıtmaya başladı.
Gelin yemek yiyelim, gelin buyurun yemek yiyelim.
Şu sırayı tepeme dikersen o zaman.
Yemek yemek dolu gelin.
<laughs> Yılbaşı baba bugün. Herkes hindi yiyor, tavuk değil.
Biz yemeyiz yavrum.
Zenginler hindi yiyor.
Biz yemeyiz.
Niye? Olsa yemek mi? Ben de hiç yemem.
Roman ekmeği getirmediniz mi ya?
Soframız böyle. Afiyet bal şeker olsun bize.
Buyurun gelin siz de yiyelim.
Buna ben gitmem arkadaş.
Annem de buyurun gelin diyor. Dökme dökme. Arkadaşlar biz meyvemizi, kestanemizi, fıstığımızı, mısırımızı hepsini ayarladık. Annem de çay katıyor. Ben her zamanki gibi nane limoncuyum.
Biz biraz okey oynadık. Okey oynarken annem hepsini hazırlamış. Bay Emir. Söylemek istediğim bir şeyler var mı? Yeni yılla ilgili.
Seneye görüşürüz.
<laughs> Seneye görüşürüz diyor.
Gelin ceviz yiyelim gelin.
Ceviz değil şey baba.
Ceviz de var ceviz.
Hani?
Elimde yiyor.
Babam da kekik içecek. Kekik kattı. Ha, kekik buradaymış. Bize afiyet olsun.
Çekmeyin.
Kerim bir şey diyecek mi?
Bir şey demiyorum.
Bana bak.
Ne?
Bir şey diyecek
Hı hı.
Buyurun gelin size yani gel.
<laughs>
Bizi bulamadı.
Evet, bugün evimizdeyiz arkadaşlar. Ne diyecektim size? Yılbaşından sonraki gün oluyor bugün. Evet, 1 Ocak, yarın 2 inşallah arkadaşlar. İnşallah bu yıl bize huzur, mutluluk, sağlık, barış getirir arkadaşlar. Şimdi evdeyim. Vedat abi gilleydik. Okey falan oynadık. Böyle eğlencesine güzel vakit geçirdik. Tombala falan filan vesaire. Alt komşuma ben geçen gün bir şey götürmüştüm. Kek poğaça bir şeyler yapmıştık. Yo, o kek poğaçadan hariç ızgara yapmıştık. Aşağıdaki Emine yenge de yeni doğum yapmıştı. Hani sütü mütü çeker diye böyle bir tabağa böyle doldurduk, ızgara götürdük aşağıya. Onlar da kalabalık olunca fazlaca götürdük, verdik, hayır olsun. O da bugün akşam ne yemeği yapsam diye düşünüyordum ben de tam. Mutfağa geçmiştim, brokoli falan haşlayacaktım. Geçen pazardan aldım biliyorsunuz. Bir baktım bir tabak dolusu lahana sarmış, biber, patlıcan, kabak, yaprak sarması sarmış. Allah razı olsun. Onun sayesinde bugün akşam yemeğinden kurtuldum. Lamia ablam atıyor, canım ablam. Arkadaşlar onunla yedik içtik, yoğurttur vesaire bir şeyler koyduk. Allah keselerine bol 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 bereket versin inşallah. Şimdi mutfağa geçtim. Kendimize bir şeyler hazırlamak istiyorum. Meyvedir vesaire bir şeyler. Dolapta neler var hiçbir fikrim yok inanın ki. Dolaba bir bakayım neler hazırlayabilirim. Bisküvi vesaire çikolata bir şey var mı hiç bilmiyorum. Çünkü eve alışveriş yapmadık. Bayağı oldu alışveriş yapalım biliyorsunuz artık. Annemgile yaptık. Annemin birkaç ihtiyacı vardı dün biliyorsunuz. Ona yaptım. Şimdi kendimize de yapacağız. Yarın açık olursa. Yarın ben normalde izinliydim. Emir izin alamadığı için ben de vazgeçtim izin kullanmaktan. Pazar günü izin alabilecekmiş inşallah. İkimiz aynı gün kullanalım. Çünkü uzun bir süreden beri biliyorsunuz ki Emir'le aynı gün izin kullanamıyoruz. O yüzden bir gün daha sabredebileceğimi düşünüyorum. Sonuçta yoğun değil. Şimdi sizi çok fazla sıkmadan ben meyve tabağı hazırlayacağım. Meyve tabağı derken de hani evde pek öyle meyve yok ama olanlardan bir şeyler hazırlayacağım bakalım. Hadi hep beraber hazırlayalım. Oturmak yok. Bu arada like'larımı atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Like'larım yükseldikçe ben de yükseleceğim. Lütfen arkadaşlar like atmayı ve de bol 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 da yorum yapmayı. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Bugün de yorum atarsa bana çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlarımızı görüyorum aramızda. Çok ama çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. İnşallah kanalımız yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Devamı gelir. Hadi geçelim yani.
Kayma konusunda ısrarcı.
Umarım olur. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha mı soysak, ne yapsak?
Yok, yeterli bence.
Bir şey söyleyeyim mi? Kendimizi şımartmak istiyorum. Ne yapacağım biliyor musun? Salatalığı gösterdin mi? Salatalık da kestik. Çikolata falan çıkartacağım. İlacımı unutturma aşkım bana. Ya! Çekme ayaklarımı. <laughs> Çorapları sonuna kadar çektim. Eşofmanımın üstüne çizme gibi ya.
Tipe bak, deli gibi geziyor evin içinde.
Sen kendi tipine bak, kurban ol.
Ne olacak? <laughs>
Kurban ol. Açamadım bunu ya. Aşkım çikolata koyacağım yanına, çok güzel olur. Ben bayılırım meyveyle çikolatayı.
Ne yemem.
Aslında bunu eritip üstüne mi döksek ki?
Neyi?
Çikolatayı eritip.
Hayır ya.
Güzel olmaz mı? Bence harika olur.
Hayır hayır.
Şahane olur.
Uğraştırma beni gece gece.
Gece gece. Gece gece. Ha şimdi bunu yanına koyalım o zaman, öylece yiyelim. Hadi hazırlayalım.
Kendine kadar, kendin yiyeceğin kadar koy, ben yemem.
Tamam, ben bunun hepsini yerim zaten.
Tamam o zaman o kadar koy.
<laughs> Tuz getir sen de hadi. Biz yemeğe başladık bile. Nasıl olmuş aşkım?
10 numara, ellerine sağlık.
Tabii eksiklerimiz var. Portakal falan vardı arkadaşlar da soymadık bilerek. Yemiyoruz çünkü.
Soy dedim, soymadın.
Allah aşkına. Dedim mi demedim mi?
Dedin.
Dedim değil mi?
Hı hı.
O zaman yalan söyleme. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Efsane oldu. İlacımı da getirdim. Burada içeceğim şimdi. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Yiyelim içelim. Saat zaten geç oldu. Yatacağız. Büyük bir ihtimalle yarın iş yerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden yarın görüşmek üzere. Videomun devamı var. Çıkmayın sakın. Görüşeceğiz. Büyük bir ihtimalle yarın sizle kahvaltı hazırlayacağız. Yani bugün diyeyim. Kahvaltı hazırlayacağız. Bir yere kaçmayın. Arkadaşlar sabaha geçmeden önce size bir şey göstermek istedim. Ben hiçbir şekilde para biriktiremiyorum. O yüzden Emir tüpçüde çalışıyor. Böyle tüp gibi değişik bir şey getirdi. Onun ağzını böyle para atabileceğimiz şekilde eğer delebilirsek bunda para biriktirmeyi düşünüyorum. Ve biriktirdiğim parama da benim kolyem var. Ucuna böyle altın almayı düşünüyorum. Yuvarlak yarım altın mı olur ne olur bilmiyorum. Böyle para biriktirmeyi düşünüyorum içinde. Böyle Emir'den aldığım harçlıklarımı falan atmak istiyorum içine. Size tüpümü göstereyim mi? Bakın şu tüpüme. Şurası da ayakkabılığım bu arada da ya, çirkin görüntü olabilir. Arkadaşlar tüpümüz bu. Şuradan havası çıkmış zaten. Korkacak bir şey yok. Bunu böyle şu şekilde kesmemiz lazım para atabilmemiz için. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Buna para biriktireceğim. Bu kocaman tüpe. Çok hafif aslında. Bu niye bu kadar hafif bilmiyorum. Açabilecek misin aşkım?
Deneyeceğiz bakalım.
Evet, bir takım becermiş gibi duruyoruz ama. İnşallah olur. Sığmaz mı para? Yok, 1 TL'ler sığmaz aşkım.
Deneyelim.
Deneyelim.
Kağıt nasıl sığacak?
1 TL sığmaz aşkım. Kumbaramız hazır. Arkadaşlar ben evdeki bütün paralarımı şimdi toplayıp geliyorum. Aşkım çıkıyor. Çıkıyor ama çıkmaması gerek bunun. Arkadaşlar çıkıyor mu diye denedim. Para attık içine de Emir'den kaşla göz arasında 35 lira çarptım. Aşkım bu sefer kesin çekiyorsun değil mi?
Hı.
Deminden beri saf gibi konuşuyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Çekiyorum diyormuş. Meğer saf gibi konuşuyormuşum. <laughs> Yeniden çekiyoruz şu an videoyu. Bütün bozuk paralar döküldü bir saniye. Şimdi bunları tekrar...
Çorap ayrıntı da bu arada.
<laughs> Demin bana diyor ki Allah'tan diyor çorap kısa diyor, biraz daha uzun olsa yukarıya kadar çekeceksin diyor. <laughs> Dalga geçiyor. Aşkım atıyorum.
At. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah aşkım. İnşallah hayırlısıyla doldururuz. Bunu doldurana kadar hiçbir şekilde açmayacağım. Günlük mesela Emir bana 1-2 lira 1-2 lira para veriyor ya. <laughs> Onları bunun içine atacağız.
Hı.
Aşkım sen de benim haberim yokken falan atabilirsin, tamam mı?
Yo, ben sana vereyim, sen kendin.
Şey ben açınca çok sevinirim tabi.
Evet tabii.
<laughs> Bak 5 liraya atıyorum. Ay geri çıkaramayacağım bunu. Bozuk paraları bir ihtimal çıkarıyorsun da kağıtların imkanı yok. Kesinlikle çıkaramayız. Çünkü demir açık hiçbir yeri yok. Hiçbir şekilde resmen tüp.
Keseceğiz onu. Ya da bir şey.
Ramazan emmim demirci ya hemen şurası.
Hı.
Dolduralım da şimdi. Sen açma işini bana bırak ya. Sen para kısmına karış, tamam mı?
Hadi bakayım.
Açma işi bana. Bak yeşil yeşil. Aşkım bu paraların bir de mavisi var. Pembesi falan var. Böyle ben görmeden at, tamam mı bunları?
Tamam tamam. Sen görmeden ben alırım onları içinden.
Gitti. <laughs> İlk kumbaram. Arkadaşlar hep açılan kumbara alıyorduk. Onlarla kendimizi baş edemedik. Kısıtlayamadık. O yüzden böyle bir kumbara yapmaya karar verdik. Emir getirdi, ben şok oldum. Sana dedi kumbara getirdim, aldım aşkım dedi. Ben görünce şok oldum. Dedim bundan kumbara olmaz. Bunu hani patlatırız falan diye korkmuştum ben. Tabii siz bilmiyorsanız falan kesinlikle siz yapmayın. Kesinlikle önermem. Çünkü Emir tüpçü olduğu için biliyordu nasıl yapıldığını. Onun için yaptık. Değilse siz yaparsanız evde böyle bir şey bulup kesinlikle zarar verebilirsiniz kendinize. Öyle bir şey siz yapmayın. Emir tüpçü olduğu için bildiği için yaptık yani. Aşkım bunun burası yamuk ama farkında mısın?
Evet, orası biraz yamulmuş. Ben yine o şekilde boyadım.
Bir de burasını boyayalım ya.
Bunun rengi yeşildi arkadaşlar. Bunu ben kendim kırmızıya boyadım.
Bakın. Zaten belli, şimdi kırarken belli oldu değil mi?
Aynen.
Bir boya daha atarız aşkım. Biz dolduralım yeter. Ne zaman dolar acaba?
Ne zaman dolar?
Bir seneyi bulur mu?
Herhalde hemen hemen bir 4-5 seneyi bulur herhalde.
Yuh. O zamana kadar sen bana hiç harçlık vermeyeceksin. Ben maaşımı falan içine mi atsam, ne yapsam?
Ha olur. Sen de atla içine.
<laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz bir yerde. Evet arkadaşlar, iş yerimden merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Tekrardan bir gün içinde ne kadar çok hal hatır soruyorum ben ya. Ay hindi geliyor, şundan da aklım çıkıyor. Arkadaşlar şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Haşlanması için patates ve yumurta koydum. Ufak bir patates salatası yapmayı düşünüyorum. Ya da böyle doğrayıp üstüne zeytinyağı falan döküp tuz, pul biber vesaire o şekilde yapabilirim. Kahvaltı hazırlayayım dedim. Şunlara bakın. Alışmışlar bana, her gün böyle yemlerini veriyorum. Artan yemekler falan oluyor ya, onları döküyorum. Ben bahçeye çıkınca hemen yanıma geliyorlar. Tamam. Bağırma bana. Bana bağırma. Bağırma bana. <laughs> Tipe bakın ya. Gidelim de kahvaltı hazırlayalım. Fazla oyalanmayalım arkadaşlar. Ben hazırlayayım isterseniz şıpşak, sonra size göstereyim. Öncelikle yıkadığımız domatesi ve salatalığı bir doğrayalım. Patates pişmedi henüz. Acaba dedim vurduktan sonra aklıma geldi. Patates yapmasa mıydım? Çünkü bayağı geç olacak gibime gidiyor. Ama bugün yasak var ya, hani fazla kalabalık olmadığı için sıkıntı olmaz. Sen bana aşık, ben sana yandım. Evet, domateslerimiz tam, salatalığı da doğrayalım. Biraz da zeytin. Biraz da peynir keselim şöyle. Bal kaymak yapmasak olmaz. Şöyle biraz kaymak koyalım. Bir miktar. Biraz da bal. Balımız az kalmış. Bir tane var yedek. Şöyle bal kaymak yapalım hadi. Hadi hadi düş düş düş. Dolaba koyduğum için dışarıda karıncalanıyor. Dolaba koyuyorum. Tereyağı koymazsak olmaz. Birazcık da tereyağı keselim.
Bu yeterli. Fazla kesmemize gerek yok. Biraz marul ve dereotu yıkadım arkadaşlar. Patates salatamıza doğramak istiyorum. Güzel oluyor. Saplarını ilk önce şöyle kesmek istiyorum. Çünkü yenmiyor gerçekten. Sert sert insanın ağzına geldiği zaman olmuyor. İnce ince doğrayalım. Sonra patatesimizi soyalım. Yumurtadan çıkan buhara bakın. Oo, şu an görünmüyor. Şöyle gölge yaparsam görünür. Aynen. Yumurtanın birisini çıkarttım. Pişti mi diye acaba. Gayet de pişmiş. Patateslerini de çıkartayım şimdi. Patateslerimiz de çıktı ama aşırı derecede çok sıcak. Baya baya sıcak. Evet, ben markete geldim arkadaşlar. Şöyle defteri tutayım. Gerçekten güneş geliyor. Şöyle beni tam göremeyebilirsiniz o yüzden. Arkadaşlar kendi kahvaltımı şöyle göstereyim size. Markete getirdim. Şöyle iki tane üç tane zeytin, biraz patates salatası, domates, salatalık vesaire bir şeyler getirdim kendime de. Çayımı da kattım, hazır. Şimdi kahvaltımı ben burada yapacağım arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Müşteri geldi de o esnada. Arkadaşlar kahvaltımı böyle hazırladım. Kahvaltımı yapacağım şimdi. Arka tarafta yapmayacağım. Orada çünkü misafirler falan geldi. Ben orada yapmayı rahat hissetmiyorum. Burada kendime küçük bir tabak hazırlıyorum. Kahvaltı tabağı. Ve burada yapıyorum kahvaltımı arkadaşlar. Bugün sıcağı sıcağına bugünden bugüne güzel bir video çıkarttım arkadaşlar. Bugün çektim. Bugün atacağım bunu. Diğer ön tarafları önce çekmiştim. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeğimin karşılığını almak istiyorum. Ne diyecektim başka? Bol bol da yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.